Evet arkadaşlar, bugün şişe patlatacağız. Ben en son. Bir saniye.
Abicim benim bitmedi, nasıl patlatayım?
Neyse, sen arkadan hızlıca içmeye çalış. Bakın. Ahmet sende.
Şişir.
Şişir, bir şey olmaz.
Kanka kolay gelsin.
Ama bir şey demiyorum.
Arkadaşlar. Abi biz şişe patlattık diye size kolay gelsin.
Rahatsız olurlar, mal mısın? Evin dibinde yap.
Gel gel şurada yapalım. Nerede yapalım? Var mı sıra?
Var.
Arkadaşlar bir saniye, kenarı temizliyorum.
Gelin şurada yapalım.
Bak, nerede yapalım?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Gel. İki yerden patlayanlar o gün çok şanslı oluyorlarmış, biliyor musunuz?
Kanka kanka.
Arkadaşlar size bunun altından ve üstünden aynı
Hayır, mal mısınız? Üstte patlat.
altında ve üstü aynı anda patlarsa, yani patlarlarsa şey oluyor. O gün çok şanslı olabiliyorsunuz. Şanslı olma dereceniz artıyor. Bura bura.
Bir şey diyeceğim, bu bedava mı? Hayır, orada gözükmez.
Yok, bedava değil ya. Ha nereye koyabiliriz?
Tamam.
Ha oraya olur. Şuraya %100 olur.
Hayır. Şurada.
Onun ilerisi mi?
Tamam tamam. Hayır, orası çok kötü.
Şişe görünmez.
Şura. Bura.
Şura bence.
Bence de bura. Ama buraya düşebilir.
Ama
Ya bir şey olmaz.
ay tamam. Oluyor mu?
Hadi Nehir sen.
Tamam. Nehir sen. Kimin bitti?
Ben dur. Şişe patlatıyoruz. Part 1.
İlk ayağınla başla. Her zaman yer mi değiştirsek acaba?
Hayır hayır hayır.
Evet.
Hayır hayır.
Evet değiştirelim. Değiştirelim her zaman. Çıkmaya geliyor. Çıkmaya geliyor. Arkadaşlar biz buradan fazla kaçamayacağız. Evin kenarı olsun.
Ben buldum.
Nere?
Burası çok iyi abi. Ya bura ya da şura.
Görmezler. Şuraya koyak. Orası daha yüksek. Ama şişe görünüyormuş.
Ya.
Şişe görünmesi güzel olur.
Oluyor.
Ha tamam, çık çık.
Bir saniye, gözüküyor mu? Gözüküyor.
Ama birazcık şuraya koysak daha iyi.
Hayır, ben geriden gösterdim için bak.
Geriden gösterdi. Ha, geri o.
Bak gözüküyor.
Tam geri güzel. Geri güzel yapın. Geri.
Hadi sıra Nehir'de. Bitmedi benimki.
Tamam bitir. Sıfır sen yap.
Bir şey diyeceğim. Hayır ben patladım.
Benimki en son. Tamam hadi ben yapıyorum.
Annem patlamadı.
Buraya uzaklaş bak. Atla. Yer değiştir. Yer değiştir. Şişelerinizi alın. Şişenizi alın.
Vallahi kaç kaç kaç.
Hayır lan.
Arkadaşlar bir araba geldi. Şimdi bize kesmeye geldi. Tam şişeyi de alın lan. Furkan şişeni al.
Boş ver, boş ver, boş.
Dedektif tutarlar sonra parmak izinden seni bulurlar.
Şuna dokunma, yakıyor. Evet.
Niye?
Furkan, ay şey dokunca.
Ben ellerim bile. Burada mı yapacağız bir de? Evet. Burada. Bu evde birisi yaşamayan bir tarafa gitsek.
Bir şey diyeyim mi? Bura aynı yer değil.
Biliyorum. Ama burası yaşıyor mu birisi işte?
Gel şurada yap. Perde oynuyor.
İşte ya.
Biri var. Ne? Biri var. Perde oynuyor.
Yok rüzgardır ya.
Mal mısın? Açık değil ki pencere.
Ya yap şurada kal. Nereye kayayım hadi.
Şuraya. Tamam, sen patlattın mı?
Patlattım ya.
Şimdi.
En başta patlattı ya. Şurada yapalım şurada.
Bir şey diyeceğim.
Yok.
Ben tutayım mı? Ben tutayım mı?
Yok sen tutacak olamazsın.
Ben bir patlatabilirim.
Heh burası. Geriden yaparsanız güzel olur bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bakın ağzıma meyve suyu akacak.
Biliyorum. Tamam hadi. Başka ne yapacağız?
Aa, Bilmem ya.
Kime kaldı? Arkadaşlar sen yaptın mı?
Arkadaşlar dişim.
Yaptım. Nehir'inkini başka birisi yapsa olur mu?
Ben yaparım. Ben yapacağım.
Güçlü yap o zaman, tamam mı? Seninki patlamadı mı Ahmet, şişirsene. Ha patlamış.
Biraz dökeyim de. Kan gibi gözüktü.
Ya vişne suyu
Yere yatayım, başım oraya da vişne suyu dökün dedim. He? Yere yatayım, başım oraya da vişne suyu dökün.
Arkadaşlar ilk ben yaptığımda abi geldi. Çık ya gerizekalı ağzını gösteriyor.
Yat dökeyim. Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim arkadaşlar. Şey oldu. Ben patlattım ya. Abi şuradaki camdan geldi.
Oha gitti rengi.
Şu cam, evet ama şu camdan geldi arkadaşlar ama onun arkası geldi diyeceğim zaten.
Hayır bu camdan değil. Bu camın önünden.
Arkasındaki abi geldi. Kolay gelsin gençler dedi, sonra gitti.
Sanki dişim düştü.
Kaan gözlüğünü çıkar.
Sen eskiden böyle miydin ya?
Arkadaşlar eskiden böyle miydim?
Alışmışız ha Kaan. Bak bakayım.
Bana hemen alıştılar. Aynen.
Bir de Kaan'ın şu kulağını koyduğu yer çok eğik.
Yo ben alışmadım. Ne yapayım?
Bir ben hiç alışmadım bu gözlüğü haline.
Vermeyeceğim. Hayır vermeyeceğim.
Kı.
Tamam.
Numaralı o. Tamam olabilir. Gözüm bozuldu.
Numaralar bak gözün bozulur ha. Güzel mi görüyorsun? Kötü mü görüyorsun?
Bakayım güzel aslında.
Bak.
Yakıştı bence bana.
Sen şifon al.
Ben de deneyeyim. Dur.
Ben Mustafa'yı çekmeye çalıştım.
Bir çekil de ama şöyle. <laughs> Bence bana yakıştı.
Ahmet Aydın Gamzesini gösteriyor part 2.
Sizce? Sizce?
Lan benim meyve suyum da varmış arkadaşlar. Bakayım.
Benim daha çok var.
Görünmüyor da. Aslında görünüyor.
Ağzım uyuştu ya meyve suyu yüzünden.
Gözümü verin lan şimdi götünüz. Söyleme yapalım.
Kaan şu götüne meyve suyu sıksak da.
Bir. Aa!
Ahmet bak bunu kafandan aşağı dökerim bak. Bilecik var da yine dökerim. Furkan herkes.
Oha, burası yüksek, burası alçak.
Herkes şişe. Bakayım. Arkadaşlar size de göstereceğim ben zaman unutmayın.
Oraya gireceğim ben buraya giyeyim.
Bakın arkadaşlar.
Bakacağım ha
Burası aslında yüksek ama burası alçak.
Kaan şey var orada.
Ben arkadaşlar 5 dakikaya hemen geliyorum. Furkan şişesini alacağım.
Oğlum.
Dedektif tutarlar. Tamam mı?
Geri tarla burası.
Hemen geliyorum.
Tarla.
Furkan bir orada.
Cimri. Nereden Ne cimrisi lan?
Telefonu veriyorum. Arkadaşlar cinli bir yer bulmuş Furkan.
Ne?
Ben de bulacağım. Çık.
Vallahi cimri.
Kameramanız olarak çıkın.
Cimriyse çıkıyorum. Cinliyse çıkarım abi.
Cinli cam da kırılmış. Acaba o camı hangi şerefsiz kırdı?
Hadi Kaan tarla var, basma bak.
Kenarda iki tane var. Şuraya bak.
Ne var?
Cinli değil ki burası bodrum.
Merdiven var değil mi?
Göster. Bodrum var.
Göster, içeriği göster.
Görünüyor mu da?
Ben de bakacağım.
Arkadaşlar ışık açamıyorum.
Gel bak.
Işık açabiliyor muyuz? Yes.
Çek bak.
Bir boka yaramıyor da ışık ama birazcık yanıyor. Arkadaşlar Bodrum'da şöyle bir merdiven gibi bir şey.
Aman bak araba geliyor.
Evet. Sıçtık. Arkadaşlar. Işık.
Ya ne girecek?
Mükremin geliyor. Hemen arkadaşlar şuraya.
Oğlum benim kardeşim annem babam sandım lan.
Annem babam, annem babam. Kameram. Kameraman sen olmuşsun yani.
7 dakika olmuş.
Furkan. Hadi ya şişe bak. Bizim şişe bak. Çocuk iyi sen de.
Benim gözükmedi.
Oha.
Bisiklet tekerleği.
Bisiklet var içinde.
Hani tekerleği var.
Tekerlek. Nehir sepet. Sepet var değil.
O tarafta.
Burada bir bisiklet var.
Nereye? Nereye?
Kaan nereye gidiyor? Kaan uzak kaçıyor.
Geliyor geliyor Kaan. Nereye gidiyor?
O benim. O ne lan?
İçi dolu.
Vallahi de. İçi dolu. Taş verin. Taş verin. Hemen taş verin bize.
Ben biliyorum ön tarafta bir taş var.
Bir tane büyük taş verin bak. Küçük vermeyin.
Öbür tarafta vardı. Buldum.
Hayır biz gelmiyor. Sen getir Ahmet.
Boşuna oraya girme, boş ver.
Ahmet sen getir biz geliyoruz.
Büyük lazım.
Ahmet getiriyormuş zaten. Bekleyelim bir. Ahmet inşallah sabrımızın sonunda güzel bir şey veririz.
Bu da burada kalsın yine bundan küçükse o taş.
Bu kim patlattı bunu? Furkan bugün şanslısın. İki yerden patlamış.
Valla.
Furkan bugün şanslısın biraz. Belki %100'dür. Bugün şanslısın ama.
Ahmet.
Ahmet şanssız bugün. Ben de şanssızım bugün. Biraz.
Bakalım ben şanslı mıyım? Bugün ben sevgilimi bulacağım herhalde.
Ben artık falcıya döndüm ya.
Bugün ben sevgilimi buldum herhalde. Çok şanslıyım. Aa, kediye bak. Anam canlar bakıyor.
Annem.
Aç kapıyı gardiyan.
Arkadaşlar bak orada. Ahmet aha olur. Gelin bir.
Oha, ebesinin nikahı benimki.
Bir saniye. Furkan orada değil, geri zekalı. Şurada yap.
Üstüne böyle at kaç.
Evet, at kaç yap.
Yok be, at kaç olmaz. Bir tane harcanmış ama.
Ama
Ya bana verseydim ben evde sıkardım bundan.
patlama.
Tabancası var.
Çok mu oldu herhalde patlamayalı?
Furkan işte üzerine at kaç. At kaç ya.
Oğlum patlamıyor ki. Mantarları gitti. Varmış ha iki tane. Arkadaşlar mantar var 3 tane 4 tane.
Patlamıyor.
Herhalde çok çok attılar. Oraya atalı çok oldu. Çok zaman geçti. Tamam. Arkadaşlar siz şeyi bekliyordunuz değil mi?
Evet.
Şurayı.
Ne?
Şey ışık yoktu. Şimdi ışık açacağım.
Ay kedi hala bize bakıyor ya.
Kedi aynı cin gibi.
Hello.
Hello. Arkadaşlar bazı şeyleri net göstereceğim.
My name is Nehir.
Look.
My name is
İngilizce mi konuşuyor? Kedi İngiliz.
Cat.
My
Bakın o. My name is Cat.
Kedi.
Sana dog aşık. Aa,
Nerede lan bu ışık şeyi? Lan ışık butonu yok. Arkadaşlar böyle bir yer. Işık yok da. Böyle görünüyor maksimum. O kadar. Allah kedi dışarı çıktı.
Bak oralar ekili bilmiyor musun?
Biliyoruz.
Tamam, neden basıyorsun hala?
Basma Kaan.
Tamam. Yardım et.
Gel.
Kaldım ben burada.
Ver.
Kamerayı tutsun birisi. 365 derece göster. Bir saniye tırmanacak bir yer bulmaya çalışıyorum ben yoksa.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ne videosu?
Öyle.
Kanka bak buralara basmazsan okey de. Şu kenarlara basabilirsin. Oralar ekili domates falan var orada.
Şu diyetisyen ablayı gören var mı?
Ne, ben görmedim.
Arkadaş bir tane arkadaşlar diyetisyen ablanın dudağı şöyle bak.
Abi insan niye tanımadığı kişi bay bay kanka der.
Bay bay kanka mı dedi? Ben duymadım.
Bir de kanka bak oralara basmazsan öyle.
Kanka dedi. Ya hadi lan. Videoyu izle. Bile bay bay.
Dur ya, benimki bitmedi daha.
Ne 10 yıl sonra bitecek seninki ha.
Ne kadar ver ben bitireyim.
Az kaldı.
Aa anne.
Yüzünden nasıl geldi arkadaşlar.
Furkan'la konuşalım.
Az versene kamerayı.
Gösterme geri.
Başlattı.
Yok bir şey yok bir şey yok.
Kapandı. Kapandı mı?
Yanlışlıkla kapandı ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar geri açtım. Bilmiyorum zaten neyin ki.
Onları birleştirebilir misin?
Birleştiririm, bir şey olmaz. Minik bir.
Çok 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 azıcık kaldı.
Hadi bitti mi? Ha tamam. Kamerayı arkadaşlar geri eskisi gibi yapıyorum.
Şimdi ben patlatabilirim.
Etmeyin. Heh. Arkadaşlar geri açtım kamerayı, düzelttim sonra.
Bakalım en şanslı kim? Ben.
Bakalım şu an Furkan şanslı. Kaç şansımız olacak? Şu an aramızda şu an biz şanslı var.
Oldu mu?
Ben bilmiyorum.
Oldu evet.
Ben kendim...
Sen yapamazsan ben yapacağım.
Bir saniye.
Hayır.
Kamerayı nereye koyuyorduk? Buraya mı?
Evet.
Geri.
Şuraya koyuyorum. Biz şişe patlatmaya geç kalıyoruz. Çekilin.
Herkes kendi şişelerini alsın mı?
1
Bir saniye.
Dur ver ver benimki.
3. Sen 1.
2 1. Dur. Ver sen bak.
Olmadı.
Hayır hayır hayır. Bir daha bir daha bir daha.
Olmadı. Arkadaşlar ne şişiriyor?
Yamulttum ama patlamadı. Ben bugün şanslıyım.
İki yerde patladı arkadaşlar.
Şöyle.
Bir de şöyle. Çok kişi şanslı olduğunu söylüyor iki yer patlayınca. Tek yer patlayınca biraz şanslı gibi bir şey.
Şişti bence.
Hiç patlamazsa bazen 3-5 kere denedim patlamadı, çok şanslı.
Koklayın bakalım. Kokla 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 kokla.
Çekil.
Oh mis.
Bir de hiç patlamazsa 3-5 kere şey oluyor.
1, 2, 3.
Patlayacaklar. Ver ben patlatayım bari.
Oha patlamıyor. Ebesinin nikahı. Patladı. Patladı.
Neresi patlamış?
Ya patlamış. Ama şanslı.
Şey. Keşke birazcık. Hiç patlamazsa 5 5 3 kere
Şanslı. Patladı bak. Ama ses çıkmadı. Dur bir dakika.
5 5 3 kere denediğinizde arkadaşlar bir de patlamazsa tamam.
Benim tek de oldu.
Şey benim de benimki o.
Benim de. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
Ahmet'inki tek de olmadı.
arkadaşlar siz de şey neydi?
Çay çay.
Hepsi yani hiçbir patlamazsa 3-5 denemeniz o gün şanslısınız demektir.
Oh ben de Ahmet'e kaldım. Ne yapayım lan?
Ama patlarsa 3 yani bir kere bir tarafı tek tarafı tek
Kapat, yeni video çekelim. Hadi short çekelim.
tarafı patlarsa birazcık şanslısınız.
Short çekelim. Şöyle çekelim. Şöyle bir şey yapıyorlar ya.
İki tarafı
Biri böyle yüksekten şey yapıyor. Şöyle falan yapıyor ya. He. İki tarafta.
şey kapak fotoğrafı hazırlayacaktık biz daha.
Kapak fotoğrafı ne be?
Bilmezsin sen.
Hadi kapat da o şortu çekelim dediğimi.
Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Değil mi?
Ha. Dur bir şey diyeceğim. Bak şu bakmasam yeter mi?
Ahmet de bir şey diyecek. Ahmet, görüşürüz arkadaşlar. Bye.